Işığa hamile kapkaranlık bir dünya ve Nebi'nin zuhuruna az bir zaman kala, müjde ve muştu dolu akisler var ufukta. Vicdanlarda tesiri o kadar fazla ki, birçok Mekkeli gelecek son Nebi'yi anlatmakta. İnsanlığını zerrece unutmayanların tavsiye ettiği tek şey var evlatlarına. Zuhur eder etmez hemen koşun ona ve bütünleşin onun ruhuyla.
İçlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları temizleyen ve onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle Allah, müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur.
Bütün bir beşeriyet, canı dudağında ve herkesin umudu gelecek son kurtarıcıdaydı. Ana babalar bu kurtarıcının kendi nesillerinden olmasını istiyor. Birçoğu yeni doğan çocuğuna Muhammed ismini veriyordu. İnsanların bütün yaptıkları işler, ıssız çöllerde serap kovalamak gibiydi.
Zamansız açan goncalardan kan akardı Gülistan'a. Cırcır böceklerinin rüya aralığında cinayetler işlenirdi. Babalar kızlarını gömerdi toprağa.
Bu devrin adı cahiliyeydi. İman ve inancın karşılığı olan küfrün müradifi cahiliye. Biz insanlar ta yaratılırken aciz, fakir, ihtiyaç içinde ve bir sürü beklentinin çocukları olarak yaratılmıştık. Sen gelmeden ölüler gibiydik. Risaletinle sur sesi almış gibi dirilip doğrulduk. Sendin gökler ötesi sırları, veralardan akıp gelen ışıkları, dünya ukba arasındaki münasebetleri, insanların emellerini, isteklerini, ihtiyaçlarını ve bütün bu hususlardaki beklentilere vaat edilen ebediyetleri söyleyen. Dün sen içimizdeydin ve günlerimiz gündü. Ne var ki o aydınlık günler bugün büyük ölçüde yine renk attı ve soldu. Bizler uçsuz bucaksız bu beyabanda gördüğümüz her kervana, Yusuf'un gömleğine sorar gibi seni sorduk ve sonra da bir sabrı cemil çekerek yeni doğuşlar beklemeye koyulduk. Her şeye rağmen ruh ve mana kökleri sağlam, Genlerinde atalarının saffeti, suyu, toprağı, havası, yeni bir gül devrine açık bu dünyanın er geç dönüp dolaşıp senin şefkat ve merhamet ikliminde yeni bir bahsubadel mevte ereceğinden şüphemiz yok. Daha şimdiden binler, yüz binler böyle bir eşref saat beklentisiyle nefes alıp veriyorlar. Doğduğunda dudaklarındaki duhan olan ümmetin, adını andıklarında dudaklarının şekerlenip ballanacağı günü bekliyor.